Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu videoda göstereceğim üç şeyle F P S'inizi gerçekten arttırabilirsiniz veya, e, bilgisayarınız iyi, hani bir şey oldu, virüs girdi bilgisayarınıza veya herhangi bir şey, yanlış bir şey yaptınız, yanlış bir ayar yaptınız, düzeltemiyorsunuz veya nereden yaptığınızı bilmiyorsunuz. Benim yapacağım bu üç şeyle tekrardan gel, e, eski F P S'inizi geri döndürebilirsiniz. Öncelikle komut sistemi, e, komut sistemi şöyle yazalım tekrar. Komut sistemi. Bunu sağ tık yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Buraya arkadaşlar tam şu kısma winget upgrade bunu yazarak enter tuşuna bastığınızda, şu anda bende, e, çoğu yüklü olduğu için hani bir şey yüklemedi. Burada eksik olan, e, programları veya dosyalar ne varsa bunları güncelliyor. Tek tek burada yüklemeye başlıyor. Hani atıyorum bunlardan biri eksikse sizde, bunları burada yükleyerek bunları tamamlıyor. Hani bilgisayar böyle internetten tekrardan yüklemenize gerek kalmıyor. Ee, yapacağımız ikinci şey çalıştır. Buraya çalıştır yazıyoruz. Bu da herhangi bir bilgisayarınızda virüs olabilir. Ee, bilmeden yüklemişsinizdir. Gözükmüyordur, silememişsinizdir. Buraya çalıştır yazıp gördüğünüz şu M R T yazarak tamam derseniz burada Microsoft Windows kötü amaçlı yazılımları temizleme aracı çıkıyor. Evet diyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir pencere açılıyor. Sonrasında hızlı tarama, tam tarama, özel tarama. Tam tarama yapıp daha etkili olur. Hızlı tarama yaparsanız direkt sonuç alıyorsunuz. Hani bunu gerçekten yaptığınızda herhangi bir sorun olmuyor. Bir sorunla karşılaşmazsınız. Bundan sonra göstereceğim üçüncü şey gerçekten, e, ben kendi yaşadığım bir şeydi. Bilgisayarım gerçekten iyi. E, dört bin altmış Ti ekran kartı var. Ama bilgisayarım son zamanlarda gerçekten F P S kaybı yaşıyordu. Takılma sorunu oluyordu. Atıyorum şu fare bile böyle hızlıyken tık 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 böyle gidiyordu. Şimdi bunu da yaptınız. Herhangi bir virüs çıkmadı bende. Sizde de çıkmayabilir. Varsa da çıkabilir. Arkadaşlar üçüncü yapacağınız en etkili yöntem, anakartınız neyse, şuraya şöyle göstereyim görsellerden. Atıyorum Asus'un anakartı var sizde değil mi? Gördüğünüz BIOS pili. Şu gördüğünüz BIOS pilini söküp takmanız yeterli olacak. Ama önce sökmeden önce bilgisayarı, e, güçten kesmeniz gerekiyor. Kabloyu çıkarabilirsiniz direkt, güç kablosunu. Bunu çıkarın. Bir beş altı saniye bekleyip tekrar takın. Gerçekten bilgisayarınız ilk günkü F P S'lere geri dönmeye başlayacak.
Bundan sonrasında oyunlarda daha etkili F P S alabilirsiniz. Bazılarında farklı yerlerde olabiliyor. Ben de ekran kartının altında mesela. Hani bazılarında burada oluyor. Bazıları benimki burada kalıyor. Onu söküp takın. Tekrardan açın. Bilgisayarınız gerçekten eskisi gibi, yani aldığınız ilk günkü F P S'lere geri dönecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın.